Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber yaz temalı hama desenler yapacağız. Gelin beraber yapalım ve bunların nasıl yapıldığını sizlere ben de göstereyim. Buyurun videoya geçelim. İlk desenimiz bu arkadaşlar. Şöyle sizin de sayılarını alabilmeniz için videoyu buradan çekiyorum. Birkaç tane desen yapayım, daha sonra ütü işlemine geçeceğiz. Evet, ikinci şeklimizde şöyle bir simit olacak arkadaşlar. Bakalım bu simit nasıl çıkacak. Bu tamamen kendi fikrim. İki tane de dondurmam oldu arkadaşlar. Şöyle birini fıstıklı yaptım. Hafif bir gölge verdim. Sapları kısa oldu. Diğerini de çilekli, portakallı. Bir de ne olsun, limonlu olsun. Öyle iki tane dondurma yaptım. Bunlar da şimdi baskıya gidiyor. Evet arkadaşlar, güverteyi de çektik. Şu şekilde teknemizi ya da işte neyimi tekne hemen işte <laughs> burada yaptım arkadaşlar. Birazdan topluca ütüye geçiyoruz. Bulunduğum ortamın son hali arkadaşlar. Şimdi bir şnorkel yaptım. O da şöyle. Şu arkada duran pislikler saçlar nereden geliyor anlamadım. Benim saçım da uzun değil ama. Öyle tuhaf bir durum var arkadaşlar. Ve şimdi baskıya geçelim. Baskıda nasıl oluyor arkadaşlar? Ütümüzün fişini takıyoruz. Şu ışık sabitlenince içindeki su kaynamış demektir. Kaynadıktan sonra bunu objenin üzerine şöyle yağlı kağıt koyup eritiyoruz. Diğer yaptıklarım da şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Arka erime durumu şu şekilde olacak arkadaşlar. Arkadakiler tamamen eriyebilir. Ancak ön taraf bu şekilde durduğu için hiç şıklığını bozmuyor. Gördüğünüz gibi yaptığım objeler de bu şekildeydi. Dondurmalar, tekne, palmiye ve bir adet de simit arkadaşlar. Şimdi şnorkelimiz çıkacak. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle şıpıdık terlikte yaptıktan sonra baskı kısmına geçiyoruz. Ütümüzü yeniden fişe taktım. Ve şimdi ısınmasını bekleyelim. Bu işlem şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada delikler var ya. Şurada delikleri görüyorsunuz. O delikler kapanacak. Yani kapanana kadar bastırıyoruz.
Bu işe başlarken arkadaşlar ütümüzün suyu maksimum seviyedeydi. Ancak şimdi neredeyse bitmek üzere. Yani bu kadar eşyayı çıkardık, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi biraz şöyle biraz daha serin bir yere alalım terliklerimize. Ve uçlarından şöyle yavaşça kaldıralım. Evet. Şöyle biraz soğutalım bunu. Çok sıcak şu anda. Evet, biraz daha dokunulacak seviyeye geldi. Ve şimdi yerlerinden çıkaralım. Tamam, şimdi sonuçta bu şekilde arkadaşlar iki tane şıpıdık terliğimiz oldu. <laughs> Şöyle göstereyim. Ve finalde biraz da şöyle küverteli gemimiz, teknemiz ya da neyse, şnorkelimiz, iki tane dondurmamız Bir tane palmiye ağacımız ve simidimiz. Yaz temasıyla bu şekilde sizlere veda diyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamının gelmesi için videolarımıza yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Boğazımda iltihap var bir haftadır. Zaten video o yüzden gecikmişti. Bizden bu kadar da iyi seyirler. Hoşça kalın.